Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika haberler getirdim. Yalı Çapkını'nın Ferit'i Mert Ramazan Demir'in eski halini görenler inanamadı. Efsane dizide figüranlık yapmış. Başrollerinde Çetin Tekindor, Afra Saraçoğlu, Emre Altuğ, Gülçin Şantarcıoğlu, Şerif Sezer gibi isimlerin paylaştığı Yalı Çapkını dizisi ilk bölümünden itibaren büyük ses getirdi. Dizide Ferit karakterine hayat veren Mert Ramazan Demir'in eski halini görenler şaştı kaldı. Kanal D'nin reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını'nda hayat verdiği Ferit karakteriyle adlarından söz ettiren başarılı oyuncu Mert Ramazan Demir'in daha önce rol aldığı yapımları görenler hayret etti. Şimdilerde iddialı dizi Yalı Çapkını'nda başrol oyuncusu olarak karşımıza çıkan Mert Ramazan Demir meğer daha önce figüranlık yapmış. Yalı Çapkını dizisinin Gülseren Budayıcıoğlu'nun kaleme aldığı Madalyonun İki Yüzü kitabına uyarlama olduğu konuşuldu. Çetin Tekindor ve Şerif Sezer gibi usta isimleri buluşan dizi Cuma akşamları reyting alt üst ediyor. Yalı Çapkını'nda Afra Saraçoğlu'na yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir eşlik ediyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelen Mert Ramazan Demir, Kaliforniya'da oyunculuk eğitimi aldı. Türkiye'ye döndükten sonra sanat alt alanındaki eğitimlerine devam eden genç yıldız Damla Sönmez, Ushan Çakır ve Cansu Toskun'un başrollerinde yer aldığı I Am You filminde sinemaya katıldı. İlker Kaleli ve Afra Saraçoğlu'nun yer aldığı Öğretmen dizisiyle tanınan Mert Ramazan Demir şimdilerde Yalı Çapkını dizisiyle adından söz ettiriyor. Dizide Ferit karakterine hayat veren ve genç oyuncu rol kabiliyeti ve yakışıklılığıyla genç kızların kalbini şimdiden taht kurdu. Yalı Çapkını dizisiyle tanınırlığı artan Mert Ramazan Demir hakkında şaşırtılan bir detay ortaya çıktı. Mert Ramazan Demir'in henüz keşfedilmeden önce Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde figüranlık yaptığı duyanlar şaşkına döndü. Ünlü oyuncu efsane dizide Yeniçerilerden birine hayat veriyormuş. Öte yandan Mert Ramazan Demir'in iki bin on dokuz yılında yayınlanan Üç Harfliler Adak filminde başrollerde yer aldığı ortaya çıktı. Mert Ramazan Demir uzun saçlarıyla sevenleri şaşırttı. Mert Ramazan Demir'in yıllar içindeki değişimine Allahu ya Allahu yürü ya kulum demiş ve nereden nereye gibi yorumlar yapıldı.